Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi 8174 kupamız var. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Tamamen ücretsizdir. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, ilk olarak çift hesaplaşma atıyoruz.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. By me.
Burası. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yanımda kardeşim Bekir de var.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ilk elimizle. Dediğim gibi videoya like atıp abone olmayı unutmayın, bildirimleri de açın. Tamamen ücretsizdir. Her izleyen bir like butonuna tıklasın.
Hashtag haters.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar, bir el daha atıp sıcak bölge map'ine geçeceğiz.
I'm so overpowered.
Haydi ikinci elimize geçelim.
I'm so overpowered. I can finally breathe again.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Look at me. That angle. Time for a detox.
Evet arkadaşlar, ikinci maçımızla devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, sıcak bölge map'ine geçiyoruz. Oradan bir el atıp savaş topuna geçeceğiz.
O ne?
Kabul et. Evet arkadaşlar, çıkalım. Sıcak bölge map'inde devam ediyoruz. Haydi başlayalım. Bundan sonra bir el savaş topu atıp bölümümüzün sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bundan savaş topundan sonra da bir el elmas kapmaca atıp videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Heh, dur orada. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sıcak bölge map'inde. Dediğim gibi arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın, tamamen ücretsizdir. Devam ediyoruz. Üst tarafa git kardeşim. Git beyaz. Arkadaşlar 90'a 60 öndeyiz yüzde. Arkadaşlar yeniyoruz. Savaş topuna geçiyoruz.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ve savaş topuna başlıyoruz arkadaşlar.
Ve gol geliyor. Arkadaşlar bu elden sonra bir el elmas kapmaca atıp videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu elden sonra bitirelim videomuzu. Çok uzun olmasın. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu maç bitsin, videomuzun sonuna geliyoruz. Beni izleyenleri çok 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 seviyorum. Bunu bilin. Öpüyorum sizi tek tek. Devam ediyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar gol geldiği anda videomuzun sonuna geliyoruz. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Bunu bilin yani. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Tamamen ücretsizdir. Görüşürüz.